Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Demanit'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla tamam ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında büyük haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Orta kalın.